Dertler bitmiyor ki baba. Tam bitti derken yeniden başlıyor. Tam her şey düzeldi dedim. Bu sefer de azrail çekip aldı seni yanımdan. Neden böyle baba? Neden kaybetmeye mahkumuz? Yok mu bu mağlubiyetlerin bir çıkar yolu? Millet bayramlaşırken mezarına gelmek yormuyor ama koymuyor da değil baba. Gözlerimin içine bak. Yakışır mıydı ölüm sana? Ben ölümden kaçmıyorum da uzaklaşırken yakalıyor hep boynumdan. Ne yani? Sonum intihar mı olsun 18 yaşında? Güvendiğim herkes birer birer gitti baba. Özellikle beni ben yapan insan gitti. Hiçbir anlam veremedim. Yok olmanın anlamını öğrendim. Kendime bile inancım kalmamışken dua etmeyi öğrendim. Etrafıma yalan tebessümler saçıp tek başıma kaldığımda susarak ağlamayı öğrendim ben be baba. Yağmur her yağdığında kokun gelir burnuma. Sigara kokardın hep sen. Şimdi neden toprak kokuyorsun baba? Sen bir kere öldün ama ben neden her saniye ölüyorum baba? Bak, hal kalmadı gözlerimde Temmuz'un 25'inden beri. Babanı kaybettik ne demek lan? Akıl alır mı bu cümleyi? Hem sen baba, bırakıp gider miydin aslan oğlunu? Sorma işte baba, iyi değil halim. Umarım görmüyorsundur sen de beni oradan. Umarım her gece gözyaşlarımı içime akıtıp ağladığımı görmüyorsundur. Artık aynaya baktığımda karşımda tanımadığım birisi duruyor baba. Bu halim hayra alamet değil. Artık insanlıkta aramıyorum ben kendimde. Yavaş yavaş ölüyorum baba. Yardım çığlıklarımı kimse duymuyor. Gerçi duysalar da bir şey olmaz artık. Ben zaten kalbimin yarısını toprağın altına koymuşum be baba. Üstüne toprak atarlarken dur diyemedim kimseye. Hatta o lanet gün bittiğinde bile seni aradı gözlerim. Yoktun baba. Bu yazdıklarım seni anlatmaya yetmez biliyorum. Ziyaretim kısa sürdü biliyorum ama şimdilik gitmek zorundayım. Elveda baba.